Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Semiha. Bugün sizlere Ramazan'da kilo almak için neler tüketmelisiniz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir ön yargıya kapılanları kurtarmak istiyorum. Ramazan'da kilo almak mümkün değil. İki ana öğün yiyerek nasıl kilo alabiliriz algısını öncelikle ortadan kaldıralım. Sizin için önemli olan öğün sayısından ziyade günlük ihtiyacınız olan enerjiyi karşılayıp karşılayamadığınız. Dolayısıyla günlük ihtiyacınızı bu iki ana öğüne ve ara öğünlere bölerek de kilo almanızı sağlayabilirsiniz. Sizlere ortalama olarak örnek bir liste paylaşacağım. Elbette ki kişiden kişiye göre değişiklik gösterecektir bu liste. Sizin fiziksel özelliklerinize ve yaşam tarzınıza göre değişiklik göstereceği için siz sizin için en uygun olan şekilde değişimler yaparak kendi listenize entegre edersiniz. Öncelikle sahurla başlayalım. Sahurun olmazsa olmazlarından biri yumurtadır. Hem en kaliteli protein içermesi açısından hem de uzun süreli açlıklarda sizi kurtaracağı açısından sahurda muhakkak ki yumurtaya yer vermelisiniz. Bu kilo alma listesi olduğu için bunu haşlanmış yumurtalardan ziyade omlet şekilde tüketmeye çalışın. İsterseniz sebzeli omletler, isterseniz yulaflı omletler veya sade bir omlet şeklinde de tercih edebilirsiniz. Omletinizi yaparken kullanacağınız yağ miktarına da dikkat edin. Ne çok fazla olsun ne de çok az olsun. Ortalama olarak iki yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Peki kaç yumurta tüketeceğiz kısmına gelirsek, kadın ve erkeklerin enerji ihtiyaçları farklı olduğundan ötürü kadınlar için bir, erkekler için iki yumurta diyebiliriz. Elbette ki kadınların da iki yumurta tercih edebileceği durumlar var. Bu dediğim gibi kişiye göre değişebilir. Ben ortalama olarak verilerden bahsedeceğim. İkinci besinimiz olan peynire geçelim. Tüketeceğiniz peynirin tam yağlı olmasına dikkat edin. Bunun yanı sıra çok tuzlu bir peynir sizi gün içerisinde çok susatacağı için az tuzlu olan peynirleri tercih etmeye çalışın. Peynir miktarını da yine kadınlar için üç dilim kadar, erkekler için de dört dilim kadar düşünebilirsiniz. Her bir dilim şu kalınlıkta ve şu büyüklükte olacak şekilde tüketmeye özen gösterin. Dilerseniz peynirinizin bir kısmını kaşardan yana kullanıp peynirli bir omlet de yapabilirsiniz. Sırada zeytinimiz var. Eğer zeytin tüketmeden sahur yapamıyorum diyenlerdenseniz tuzsuz zeytinleri tercih etmenizi öneriyorum. Yine dediğim gibi susuzluk yaşamamanız açısından illa zeytin olsun istiyorsanız tuzsuz olanları tercih etmeniz gerekiyor. Zeytin olmasa da olur diyenler için de önerim kuru yemişler. Bunlar ceviz olabilir, fındık olabilir, badem olabilir. İlla bir yağ grubu besini eklemenizi istiyorum. Porsiyonuna gelecek olursam erkekler için on beş adet zeytin veya beş adet ceviz düşünebilirsiniz.
Kadınlar için de on adet zeytin veya üç dört tam ceviz şeklinde de düşünebilirsiniz. Sahurda muhakkak ki söğüş sebzelere yer verin istiyorum. Genellikle salatalar veya söğüş sebzeler kilo verme diyetlerinde olur algısı var. Fakat bunlar sizin günlük lif ihtiyacınızı karşılayacağından bağırsak hareketlerinizde de oldukça etkili olacaktır. Bu nedenle muhakkak ki söğüş sebzelere yer verin. Bunlar domates, salatalık veya yeşillikler olabilir, çiğ biber olabilir. Özellikle salatalığı kişi başı bir adet olacak şekilde yer verin. Yine susuzluk ihtiyacınızı karşılaması açısından sahurda salatalık tüketmeniz oldukça önemli. Bu söğüş sebzelerin üzerine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı da gezdirebilirsiniz. Hem sizin kalori açığınızı kapatacaktır hem de farklı bir lezzet verecektir. Tatlı kısmına gelecek olursak hem Ramazan'da çok fazla tüketmeyi sevdiğimiz hem de besleyici içeriği açısından tahin pekmez çok kurtarıcı oluyor. Ortalama olarak iki yemek kaşığı kadar tahin pekmez tüketebilirsiniz. Bunun yanı sıra bal kaymağı da yer verebilirsiniz. Az da olsa yoğurda yer vermenizi istiyorum. Günlük protein ihtiyacımızı da karşılaması açısından yoğurda sahurda yer vermeye çalışın. Ramazan'da çok fazla ara öğün tüketme seçeneğimiz olmadığı için ve biz süt grubu besinleri genel olarak ara öğünlerde tercih ettiğimiz için bunları Ramazan boyunca eksik kalmasını istemiyoruz. Bu nedenle üç yemek kaşığı kadar da olsa yoğurt tüketebilirsiniz. Yoğurt yerine sütü de tercih edebilirsiniz. Eğer çaysız sahur yapamıyorum diyorsanız çayı tercih edip yoğurdu listenize eklersiniz. Fakat çaysız da olur diyorsanız çay yerine süt tüketirsiniz. Yoğurdu da tüketmenize gerek kalmaz. Son olarak ekmek porsiyonuna gelelim. Yine erkekler için en az dört, kadınlar için de en az üç dilim ekmek tüketmenizi isteyeceğim. Her bir dilim yirmi beş gram kadar olacak. Peki bu yirmi beş gram ne kadardır derseniz, küçük boy tost ekmeklerini bilirsiniz. Onların her bir dilimi ortalama yirmi beş gram kadardır. O boyutta olan herhangi bir ekmeği tüketebilirsiniz. Fakat sahurdan sonra on beş on altı saatlik bir açlık süreci olacağı için benim size tavsiyem sahurda tam tahıllı ürünleri tercih etmeniz. Bunun yanı sıra yulaflı veya çavdarlı ekmekleri de tercih edebilirsiniz. Bu noktada belki dört dilim ekmeği tüketmekte biraz zorlanabilirsiniz. Ben en kurtarıcı yol olarak sandviçleri tavsiye ediyorum. Demin saydığım tüm malzemeleri bir sandviç ekmeğin içerisine koyarak o şekilde tüketebilirsiniz. Tüketimi de oldukça kolay olacaktır. Yine tam buğday lavaşı da tercih ederek saydığım bütün besinleri lavaşın içerisine koyarak o şekilde tüketebilirsiniz. Lavaşı tercih edecekken de eğer hazır olan paketli lavaşları alıyorsanız üzerinde zaten her bir lavaşın gramajı yazıyordur. Sizin ortalama dört dilim kadar ekmeğe ihtiyacınız var dersek her bir yirmi beş gramdan en az yüz gramlık lavaş tercih etmeniz gerekiyor.
Ortalama olarak her biri elli veya altmış gram kadar alıyor. Yani siz bunlardan iki tane tükettiğinizde dört dilim ekmek tüketmiş oluyorsunuz. Sahurumuz bu şekilde olacak. Su tüketimine gelecek olursak benim size tavsiyem sahurdan önce veya sahuru yaparken çok fazla su içmemeniz. Bu sizin midenizi dolduracağı için gerekli olan besinleri tüketmenizi zorlaştıracaktır. Bu nedenle sahur öğününüzden sonrasında su tüketmeye dikkat edin. Gelelim iftara. İlk olarak suyla iftarınızı açacağınızı düşünürsek eğer bunu bir bardakla sınırlandırmaya çalışın. Dediğim gibi önden sizi çok fazla doyursun istemiyorum su. Daha sonrasında yine zeytin veya hurma ile iftarınızı açtıktan sonra ana öğüne geçmenizi isteyeceğim. Normalde bizler Ramazan'da ilk olarak çorbayı tüketmenizi öneriyoruz. Bu bir anda mideye yüklü bir besin almamak için. Fakat kilo alma diyetlerinde önden çorba içmek hafif sizi doyuracağı için ana öğünü tamamlamanızda zorluk çıkaracaktır. Bu nedenle ben kilo alma diyetlerinde Ramazan'da çorbayı yazmamaya çalışıyorum. Hemen ana öğününüzle başlamanızı isteyeceğim. Ana öğün alternatifleri olarak bir önceki videomda otuz günlük Ramazan menüsü paylaşmıştım. Oradaki iftar alternatiflerini değerlendirebilirsiniz. Ben orada miktarlardan bahsetmedim. Kişiye göre değişiklik göstereceği için bir tabak dolusu ana öğünü tercih edebilirsiniz. O listenin hepsinde pilav, bulgur ya da makarna yok. Fakat sizin kilo alma diyetinizde muhakkak ana yemeğinizin yanında ikinci kap olarak bir karbonhidrat grubu olmasını isteyeceğim. Bu pirinç pilavı olabilir, bulgur pilavı olabilir, makarna olabilir, erişte olabilir veya bir börek de olabilir. Bunun porsiyonuna gelecek olursak eğer pilav olarak düşünürsek yine bir tabak dolusu pilavı tüketmenizi isteyeceğim. Yanında muhakkak ki yine posa ihtiyacınızı karşılaması açısından salatayı eksik etmeyin. Yine salataya bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Çok içecek tüketme ihtiyacı duyuyorsanız ayranı tercih etmenizi öneriyorum. Bunun yanı sıra yine cacık ve yoğurt da tercih edebilirsiniz. Ekmek porsiyonuna gelecek olursam burada yine tam buğday ekmeği tüketmek zorunda değilsiniz eğer herhangi bir rahatsızlığınız yoksa. Beyaz ekmeği tercih edebilirsiniz. Hatta daha sonraki ara öğünleri yapmanızı kolaylaştırması açısından ben daha çok beyaz ekmeği tüketmenizi isteyeceğim. Zaten karbonhidrat grubu olarak pilav olduğu için çok fazla ekmek tüketmeniz değil, bir iki dilim kadar ekmek tüketmenizi isteyeceğim. İftardan iki saat sonra bir ara öğün daha yapmanızı istiyorum. Yine bir önceki videomda otuz günlük Ramazan menüsünde ara öğün alternatifleri de yazmıştım. Bunları tercih edebilirsiniz. Porsiyonlarını da yine dediğim gibi kişiye göre değişmekle birlikte ortalama olarak bir bir buçuk porsiyon kadar tüketebilirsiniz. Son olarak sizden bir ara öğün daha yapmanızı isteyeceğim. Bu ara öğünü de sahurdan üç saat öncesinde yapmanız gerekiyor. Tüketeceğiniz besin yine daha önceki videolarımda kilo aldıran karışım tarifini kullanabilirsiniz. Bu süt ve meyvelerden oluşan, aynı zamanda yulaftan oluşan bir tariftir. O tarife de göz atmanızı isterim. Özetle iki ana öğün ve iki ara öğünden oluşan bir listeniz olacak. Bu listeyi uygularken herhangi bir sağlık probleminiz olmamasına dikkat edin. Çünkü her hastalığa özel farklı diyet programları vardır. Tüketilmesi yasak olan besinler vardır.
Ben bu listeyi oluştururken sizin tamamıyla sağlıklı bir birey olduğunuzu düşünerek oluşturdum. Dolayısıyla herhangi bir rahatsızlığınız varsa size özel birebir hazırlanmış bir listeye uymanızı öneriyorum. Kilo alma listemiz bu şekildeydi. Evde kalmak zorunda olduğumuz bu süreçte zaten fiziksel aktivitemiz de, yani yaktığımız enerji de bir miktar azaldığı için daha fazla kilo almaya meyilliyiz. Dolayısıyla eğer kilo alma sürecindeyseniz bunu bir fırsat olarak değerlendirip hemen işe koyulabilirsiniz. Eklemeyi unuttuğum, bana sormak istediğiniz başka sorular varsa yine yorumlarda ekleyin. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum yorumlara. Listeyi uygulayıp da sonuç aldıysanız eğer benimle paylaşmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.